Merhaba arkadaşlar. Bugün Serena Serenata'nın konserini bekliyoruz burada. Bir sürü kişi var. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bekliyorum. 10 çok az kaldı. Hemen çok güzel, çok mutluyum. Evet arkadaşlar, çok güzel, ne alacağımızı da göreceksiniz. Ben birinin kanalından görmüştüm. Onun için oyuna girdim ve şimdi oluyor. Arkadaş sahne arkadaşlar. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar ben şuradan izleyeceğim. Bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Tam emoji falan atmayayım. Şu şekilde. Ya öf, ben neden onları paylaştım arkadaşlar? Ne güzel bunlar vardı ya. Arkadaşlar şu şekilde birazdan Serena Serenata çıkacak. Neyse ben sizi karşıdan izleteyim. Ama karşıdan da şu şekilde izleyin. Herkes orada. Şuraya geçeceğim. Videomuz için şu şekilde gösteriyorum. Bakın burada. Gossip Girl falan da gelecek arkadaşlar ya. Şuraya... Aha, arkadaşlar Gossip Girl! <laughs> Gossip Girl burada. Arkadaşlar Gossip Girl çıktı. Çok güzel. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Çok mutluyum arkadaşlar. Gossip Girl'ı görüyoruz. Oha. Tabii ki gerçek değiller. Keşke olsaydı. Of. Öf, arkadaşlar. <laughs> Birinin kedisi içeride. Bir de biri içeriye girmiş. Şurada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Davulunu çalıyor içeride. Nasıl? He. Yok yok arkadaşlar. He. O şeydi, pardon pardon. Gossip Girl koşuyor, gidiyor gidiyor. Gel gel gel. Gossip Girl, Gossip Girl, Gossip Girl. Arkadaşlar burada. Burada burada. Girdi. Serena Serenata da çıkacak. Arkadaşlar ben yönetici arkada davul çalan kişiyi biri girmiş sandım. Ben şarkı ekleyeceğim. Özde konuşuyorum eğlencesine. Vıp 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 vıp.
Özel dünya açardım da maalesef ki ben açamıyorum. Arkadaşlar benim yerimi kapıyorlar. Pardon, özür dilerim. Hayır arkadaşlar, o bug olamaz. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar neden böyle bir şey oldu? Ben şu an ödülü alamadım. Hayır, ödül alamadım. Ödül alamadım arkadaşlar. Ne yapacağım? Ben onu boş yere mi izledim arkadaşlar? Ben sadece tişört almak istiyordum. Hayır, olamaz. Hayır. Hayır arkadaşlar ya, ben çok heyecanlıydım. Ya. Gelmiş gelmiş gelmiş. <gasps> Çok güzel. Çok güzel. Ne oldu? Uh-oh.
Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Konser de çok uzun değilmiş. Şarkı eklemeyi düşünmüyorum. Paylaşmayı düşünüyorum direkt arkadaşlar. Bir de benim bir tane daha kutu veriyordu arkadaşlar. Ben onu çok merak ediyordum. Onu nasıl kayda almak istemiştim. Açılımı. İşte bir kuş var biliyorsun. <laughs> Aşağı tavuk tavuk. Heh. Benim şurada bir tane kutu çıkıyordu. Onu almak istiyordum ben. Gördüğünüz gibi bitti. Biraz üzgünüm o kutuyu açamadığım için. Az önce o kutuyu verilmiş gibi oldu ama maalesef ki vermedi. Herkes burada bekliyor arkadaşlar almak için gördüğünüz gibi. Almak için bekliyorlar. Size iyi şanslar diliyorum. İnşallah alabilirsiniz. Görüşürüz.